Burası İngilizcem Şekil Önümden Çekil Podcast ve bu çok beklenilen ve beklenildiğine de çok değecek olan bölümle karşınızdayım. Bugün sizlerle İngilizce öğreniyoruz. İngilizceyi de biliyorsunuz ki biz Zodiac, Astrology ya da her ne demek istiyorsan öyle bir seriye başladık ve bu series'te de İngilizce kelimeler öğreniyoruz. Kimler sayesinde? Burçlar sayesinde. Bugün Yengeç burcunu yapıyoruz. Yani Cancer Zodiac Sign. Bakalım yengeç burçları yani Cancer Zodiac Signs bize neler öğretecekler. Astrology ve English dedik. Şöyle küçük bir hatırlatma. Burası bir İngilizce kanalı, hatta podcast'i. Aynı zamanda beni Spotify'dan da dinleyebilirsiniz. İkinci olarak astrolojiyi İngilizce kelimeler kullanabilmek adına kullanıyoruz. Yani astroloji öğretmiyorum burada ya da siz öğrenmiyorsunuz ama aslında öğreniyorsunuz, çaktırmayın. Üçüncüsü, lütfen gerçekten İngilizce öğrenmek istiyorsan izlemeye devam et. Eğer astroloji öğrenmek istiyorsan seni başka astroloji channel'larına alabiliriz. Bu arada gerçekten astroloji bilgileri veriyorum ama burası bir English channel kanalı. 4. İngilizce'de kelime öğrenmek değil olay. Tabii ki de onları akılda kalıcı bir şekilde öğrenmek. İşte bu yüzden de sizlerden de gelen destek ve istek üzerine böyle bir playlist oluşturmaya karar verdik. İngilizce'de hem kelime öğreniyoruz hem de bu kelimeleri akılda kalıcı bir şekilde öğreniyoruz. 5. Ben sana en akılda kalıcı şekillerle astroloji ile birleştirip İngilizce'ye veriyorum. Bu arada arka planda kediş mamasını yiyor, çaktırma. 6. Dinlerken veya izlerken bu videoları lütfen yakınlarını düşün. Eğer ki biz senin burcundan bahsediyor isek kendini aklına getir. Yani kendinden bir şeyler bul demek istiyorum. Böylelikle daha iyi şekilde hatırlayabilirsin bu kelimeleri. Yedincisi, güzeller güzeli videomuz dıptıs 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 başlamak üzere. Fasten your seatbelts ve bana güven. Fasten your seatbelts, kemerleri takalım. Sekizincisi de lütfen not al. O notlara geri dönüşler yap. Bir kelime mi öğrendin? Onu bir yere yaz. Ondan sonra da bak ki hatırla. Unutmamak ve hep unutmamak ve hep hatırlamak için elinden geleni yap. Olur mu canım? Tamam. Hadi birlikte yapalım o zaman. Hazırsan Yengeç burcuna dalış. Cancer. Bu ne ya? Cancer, kanser adına bile hayır yok diyebilirsin. Ben onlara sordum. Onlar da bunun nedenini tam olarak bilmiyorlar. Ama şöyle bir şey ki Cancer yani yengeç burçları her ne kadar crab yani yengeç sembolü olsa da, hatta 69 de var, 69. Ne kadar bu, birazdan bunu konuşacağız bu arada. Ne kadar ismi Cancer olsa da, crab yani yengeç burcu olsa da, this is a crab, bu bir crab yengeç olsa da Cancer biliyorsun ki aslında kanser demek. Şimdi bu tartışılır. Kendi kendilerini mi kanser ediyorlar yoksa bu insanlar başkalarını mı kanser ediyorlar yoksa kanser mi olmuşlar? <laughs> Bilmiyorum. Bunu bir Cancer burcuna soralım ama onlar da tam olarak bilmiyorlar because I asked them. Ben onlara sordum. Neyse, hemen şimdi bunun İngilizce kısmına devam edelim. Cancer burçları bir kere nurturing. Nurturing demek besleyici, büyütücü böyle bir yapıları varmış ve de Moon tarafından rule yapılıyorlarmış. Yani bir şey bir şeyi rule yapıyorsa yönetiyordur. Moon da demek ki ne yapıyormuş? Rule yönetmek ise o zaman Moon, Ay, Cancer burçlarını yönetiyormuş. Bunu şimdi nasıl <laughs> bağlayacağımı bilemedim. Cancer burçlarının şöyle bir özelliği varmış, nurturing'miş. Nurturing bir insan nasıldır biliyor musunuz? Bu sadece Cancer yani yengeç burçları için geçerli değil. Ama birisi nurturing ise, birisi başka birisini nurture yapıyor ise besleyici, büyütücü bir yapı demek. Yani hem besler hem büyütür. Aslında birazcık burada bize Taurus yani boğa burçlarını da hatırlatıyor. Yani ben yerken sen de ye, sana cake yaptım ve sana sıcak çay yaptım, sana çay demledim gibi şeyleri biz Cancer burçlarından duyabiliriz. Aynı zamanda da protective yani koruyucu ve kollayıcı. Protective insanlar genelde mesela babalarımız, annelerimiz vesaire vesaire protective olurlar. Arkadaşlar, şimdi bu insanlar öncelikle nurturing bir yapıya sahipler. Nurturing demek tam burada besleyici ve büyütücü demek. Mesela sen bir çiçeği nurture yaparsan o çiçek büyür. Sen bir ağacı nurture yaparsan, beslersen o büyür. İşte biz bu tip insanlara nurturing diyoruz. Demek ki Cancer burçları besleyici, büyütücü insanlarmış. Bir ikincisi ise protective. Yani protective insanlar da koruyucu ve kollayıcı insanlardır. Koruyucu ve kollayıcı insanlar da düşünsene, şöyle düşün. Protective and nurturing. Genelde bu tip insanlar kimler oluyor? Tabii ki de annelerimiz. Çünkü anneler korur, besler, onun dışarıdan gelebilecek kötülüklere karşı onları önceden görür. O kötülüklerden korur, iyiliklerden korur. Ne bileyim, annelerdir değil mi? Anneler protective, koruyucu bir yapıya sahip. Anne babayı döver, babayla da pek işi olmaz. Yani aslında şuradan geliyor. Bir çocuk var, tamam mı? Ve bu çocuk annesine birazcık muhtaç. Yani bebekken onun koruyuşuna, kollayışına, onun beslemesine, onun onu büyütmesine muhtaç. İşte yengeç burçları da bu yüzden hem nurturing hem protective olduklarından dolayı anne tarzına benzetiliyor. Aslında anne olduklarından değil. Evet, çok iyi anne olurlar, o başka bir şey. Fakat anne olduklarından değil. Sadece nurturing hem de protective. Nurturing besleyici, büyütücü. Protective koruyucu, kollayıcı. Yapıları olduğundan annelerle genelde eşleştiriliyor. Her anne böyle mi? Of course not. Her yengeç böyle mi? Of course not. İşin içine başka şeyler de giriyor. Ama buradan çıkarabileceğin iki kelime var. Bir tanesi nurturing, bir tanesi ise protective. Şimdi gelelim next one'a. Cancer yani yengeç burcu için relationship yani ilişkiler ya vardır ya yoktur. Yani relationship, biliyorsunuz ki ship bir gemi demek. Onun Ship'inde, yani ilişki gemisinde ya varsındır ya yoksundur. Ya içindesindir ya dışındasındır. On the same boat'tasındır ya da onu uzaktan izliyorsundur gibi gibi gibi. But şöyle de bir durum var. O seni hep izler. Yani bir yengeç burcu her şeyi uzaktan da olsa izler, takip eder. Observe, observe yapar. Derdini, tasanı anlar ve sonunda da yorulur. Yorulunca da yan yan kaçıp gider. Şaka. Yorulur, yorulduğunda da bored, yani canı sıkılır gider. Şaka. Onu <laughs> yorarsın yani. Çünkü yengeç burcu seni görür, seni bilir, içini dışını görür. Ben sana bir şey söyler mi? Söylemez. Birazcık Scorpio, akrep burcuna benziyor burası. Kendi içinde onu yaşar, görür, bakar, izler vesaire vesaire. Neyse. Yani işin sonunda o da kendi kendini yorar. Şuraya koydum bak. Tired, yani yorgun bir insan oluverir. Dışarıdan da öyle gözükebilir. Aslında fun, yani eğlenceli bir insan iken neden yorulur? Çünkü feelings, yani duyguları birazcık mantığının, yani mind'ının üzerinde olabilir. Buradan çıkarttığın diğer kelimeler ne? Feelings, duygular, mind, mantık. Yes, okay. Etrafındaki herkesin feelinglerini feel yaptığından, feeling, duygular, feel yapmak, hissetmek. Etrafındaki herkesin feelinglerini feel yaptığını düşünsene. Sen böyle bir şey yaptığını düşün. Soğumaz mısın herkesten? Herkesin ne feeling yaptığını sen de feel yapıyorsun. Herkesin ne düşündüğünü sen de düşünüyorsun. Kendine dert ediniyorsun. İşte o yüzden de yengeçler water gibidir. Zaten yengeçlerin yöneticisi de water, yani sudur. Water'ı water, water diye söylüyoruz. Yani bir yengeç burcuna pitcher, hop yeni kelimem burada. Pitcher sürahi. Biraları böyle verdikleri büyük şeyler oluyor ya. Sürahi, sürahi gibi düşün. Pitcher sürahi. Yani bir yengeç burcuna pitcher'ın içine soksan o pitcher'ın şeklini alır. Sürahi olur. Ama onu oldu da ocean'a, yani okyanusa bıraktın. O zaman da okyanusun bir parçası okyanusun kendisi olur ya da okyanusta yüzer. Kayaya koyarsan da yan yan gider ya da kayanın bir parçası olur. Onun içinde kendine bir ev kurar gibi gibi gibi. Kuma koyarsan da kafasını gömer ya da gömmez gibi gibi gibi. Everyone says. Herkes diyor ki yengeç burcu en iyi evlenilecek burçtur. They're not wrong. Yanlış değiller. Yanlış söylemiyorlar. They're not wrong. Ama şöyle bir şey var ki tanıdığım hiçbir Cancer yok ki, yani bir yengeç burcu Cancer yok ki akrep burcu dışında evli olanlar boşanmamış olsun. Boşanmak biliyorsun ki divorced. Divorced boşanmış. Herhangi bir divorce yapmamış bir yengeç tanımıyorum şu ana kadar. Yani sen onu yan yatırırsın, o düz havalanır. Yani insanlar onun hakkında ha yengeç burcu evlenecek burçtur der. O seni bir şaşırtır. Yani aslında actually aslında gireceği kaba birazcık da o karar verir. Ama arka planda yapar bunu. Not you, sen değil. Yani bir sembolüne bakalım. Şöyle bir şey yaptım. Sembolüne bak. 69 diye evet görüyoruz ama yan yatırılmış haline bak. Yani o böyle hem 6 hem de 9, hem 6 hem 9. Yani hem bağlı hem bağımlı hem bağımsız özgür. Hem connected ama neye connected, yani neye bağlı onu tam olarak bilmiyoruz. Yani they don't know. Onlar da tam olarak neye bağlı, neye bağımsız, neye şey olduklarını bilmiyorlar. Ama bazen biliyorlar gibilerde ama aslında hissediyorlar. Ama hislerini mantığa, yani mindlarına koyamıyorlar. Öyle yapalım.
Biz devam edelim. İşte Cancers yani yengeç burçlarının bize öğretebileceği diğer İngilizce kelimeler. Feelings. Feelings biliyorsun ki duygular demek. Neden Cancers bize feelings'i öğretiyor? Çünkü feelings yani kendi hisleri daha ağır basıyor. Why? Neden? Çünkü they are connected. Bir şeye bağlılar. Ama neye bağlı olduklarını sen de bilmiyorsun, ben de bilmiyorum. Sana bağlı değiller. O kesin. That's for sure. Intuitive. Şimdi intuitive de hisleri. Altıncı yani sixth sense, altıncı hisleri, sixth sense olayı çok güçlüdür. Sen istesen de istemesen de seni görür, seni bilir, seni araştırır, seni bilmem ne yapar falan. Belki de araştırmaz çünkü bu bir akrep burcu değil. Sen bunu bilmesen de, even if you don't know this, bunu bilmesen de onlar bir şeyleri hissederek biliyorlardır. Intuitive. Emotional, duygusal. Duygularını açık açık gösteren bir yengece de ben hiç rastlamadım daha öncesinde. Yani evet duygusal ama onun duygusallığı kendisine ve kendisiyle baş başa kaldığında. Yani duygularını gidip de gösterip öyle başkalarının önünde çok kolaylıkla ağlayacak ben Burcu'nun yengeç olduğunu düşünmüyorum. Çünkü gerçekten hiçbir yengeç burcu arkadaşımı gözümün önünde ağlarken görmedim. Belki saçma sapan şeylere ağlayanlarını gördüm ama o da çok dolmuş gibi gibi. Yani duygusallar, emotional. Ben duygularını açık açık gösteren bir yengece henüz rastlamadım. Çünkü dışarıdan çok katı ve çok çok değişik gözüküyorlar. Duygusallık dışında her şey gözüküyorlar. Yani birazcık da böyle laubalilik peşindeler de diyebiliriz. Evet emotional yani duygusal insanlar ama bu emotional olma taraflarını nedense public yani halka açık bir şekilde göstermiyorlar. Belki de kendi kendilerini yaşıyorlardır. Genelde duygularını hide yani gizli tutup, hide gizlemek, gizli saklı yapmak, hide yapıp duygularını, feelingslerini milletin gözünden saklıyorlar olabilirler. Yengeç burcuysan lütfen yorumlara yaz. Yengeç burcunun bize öğreteceği diğer kelimelerden bir tanesi de introvert. Şimdi biliyorsun ki elimizde iki kelime var. Introvert ve extrovert. Ben bunu diğer bir videoda yapmıştım. Seninle paylaşmıştım. Of course. Şimdi Cancers, yengeç burçları da içe kapanıklar, introvert ama hem de comfortable hissediyorsalar yani rahat, kendini rahat hissediyorlarsa da too much extrovertliklerini görebilirsin. Introvert içe kapanık, extrovert dışa dönük. Yani bunların ikisi de olabilir. Biz biraz önce seninle ne dedik? 69 dedik. Hem 6 hem 9. Hem yan yatıyor, hem yan gidiyor, hem düz gidiyor gibi gibi gibi. Buradan aklına kalsın. Hem introvertler hem extrovertler. Şimdi geldik bir diğerine, moody. Moody demek moduna ayak uyduramazsın. Because çünkü it changes a lot. Çok fazla değişiyor. Onu çok sorgulama. Leave him alone. Yalnız bırak. Leave her alone ya da onu yalnız bırak. Leave them alone. <laughs> Tamam mı? Yani o zaten seni arayacaktır. O zaten seni özleyecektir. O zaten seni düşünecektir ve senin de bundan haberin olacaktır. Ama onun üzerine üzerine gidersen moody yani ama onun üstüne üstüne gidersen onun moody yani dengesiz taraflarına da denk gelebilirsin. O yüzden moody demek yani bir öyle bir böyle duygusal değişiklikler içerisinde işte dengesiz. Loyal da sadık. İşine sağlık, işine loyal, Eşine loyal, çocuğuna loyal, loyal, hayvanlara loyal, herkese loyal bir burçlardan bir tanesi. En loyal'ı o mu? No. En loyal'ına daha gelmedik. Tabii bunlar sadece burçlar arkadaşlar. Bunları çok böyle don't take them to the heart. Hani çok şey kişiselleştirme please. Ayrıca doğruyu konuşmak gerekirse hepimizin 12 tane de burcu var. Neyse, çok detayına girmeyeceğim. Sen sadece kelimelere odaklan. Loyal, sadık. Introvert, içe kapanık. Extrovert, dışa dönük. Emotional, duygusal. Intuitive, sixth sense, yani altıncı hissi güçlü olan insanlara diyoruz. İç sesi güçlü. Feelings de duygular. Okey, o zaman şimdi bir sonrakine geçelim. If you're ready, tabii ki de hazırsan. Hazır değilsen eğer lütfen kendine bir çay, bir kahve, bir coffee, bir tea, bir artık bilmiyorum ne içmek istiyorsan onu yap. Tekrardan videoyu dondurup durdurup geri gelebilirsin. Ben burada olacağım. I'll be right here. Cancer burçlarının bize öğretebileceği diğer bir İngilizce kelime ise caring. Caring başkalarını umursamak demek. Caring başkalarına helpful yani yardımcı olmak demek. Aynı zamanda da peşinde compassionate kelimesini getiriyor. Buraya da koydum. Compassionate kelimesi ise şefkatli, ihtiyaç sahiplerini bulan insanlara diyoruz. Eğer I am a compassionate person diyorsan demek ki şefkatli bir insansın. Demek ki birisi sana I need you, benim sana ihtiyacım var dese demek ki koşup gidersin. Ha, bunu diyelim sen demedin ama bir animal var ve yardıma ihtiyacı var. Nurturing'e ihtiyacı var. İşte compassionate bir insan bunu anlar, görür ve bu gerekeni yapar. Flowers olsun, çiçekler, bitkiler. Ya da people olsun, insanlar. Yani ya o bulur ya da bulunur. Kendisi bulunur. Ve Yengeç burcu da caring, helpful fazlasıyla ve compassionate'tir. Şimdi diğer kelimen de friendly, yani arkadaşçıl insanlar. Sanki onu uzun yıllardır tanıyor hissine de kapılabilirsin. Friendly insanlar, yani sana direkt kapılarını açabilirler. Of course sadece ve sadece kendileri isterlerse. Çünkü tersi ters çok asabi, çekilmez, acımasız ve vurdum duymaz da olabiliyorlar. Bunu hemen hatırlattıktan sonra bir sonrakine geçiyorum. Burada çok odaklanmayalım. Secure. Secure demek güvenli. They're in tune with their feelings. Yani duygularıyla iç içeler. Yani duygularında neler olup neler bittiğini bildikleri için secure. Tabii belki başka konularda insecure. Şöyle söyleyelim. Secure var. Güvende, güvenli.
Kendinden emin.
Insecure da güvende hissetmeyen, sorgulayan, hani güvensiz. Secure demek kendi duygularını bildiği için secure. Ne istediğini biliyor duygusal anlamda. Neye açlığı olduğunu biliyor. Neyin onu nasıl hissettirdiğini bildiği için secure. Bu nedenle de kendinden şüphe duymaz. Yani self-worth, kişisel değerinin farkında Olduğu için, bunu çözdüğü için kimseye kendini kanıtlama ihtiyacı yoktur. Çünkü onun yine secure olduğundan dolayı neye ihtiyacı olup neye ihtiyacı olmayacağını kendisi bilir. Geldik bir sonrakine, hardworking. Hardworking çalışkan, çalışmayı seven ve çalışkan. Şimdi şuraya bakalım. Emotionally intelligent. Emotionally intelligent. Bak sana bol bol kelime veriyorum bu videoda. Yani bunları lütfen şey yap. Kenara not al. Emotionally intelligent insanlar. Emotion neydi? Duygu. Intelligent, entelektüel. Duygusal entelektüellermiş. Water yani su elementi tarafından rule yani yönetildikleri için de kayayı bile delebilirler diyorlar. Tabii isteseler. Ama Yengeç burcunun bir şey istemesi biraz zaman alıyormuş. Anyways. Aynı zamanda da determined yani kafaya koyduğunda yapan bir yapısı varmış. Cancer burcunun bize öğretebileceği diğer bir kelime. Kendi kafalarına yatıyorsa leader yani liderlik pozisyonlarına okey diyorlar. Yani birazcık modlarına göre leader ya oluyorlar ya olmuyorlar. Yani onlar isterlerse oluyorlar. Zaten onlar o pozisyon hep açılıyor. Ama kendileri istemedikleri takdirde kabul de çok fazla etmiyorlar. Yani ne zaman kabul eder? Aman birisinin kalbi kırılmasın kabul edeyim de. Yani birazcık hem öyle hem böyle. Hatırlıyor musun biz seninle moody demiştik. İşte moody öyle. Hem öyle hem böyle. Modu sürekli değişen. Yani hem aşağıda hem yukarıda. Hem up hem down. Yani you never know. Asla bilmiyorsun, bilemiyorsun. You never know. Hemen şuradan you never know. Ne olacağını bilemiyorsun. O yüzden Cancer hakkında konuşmak birazcık zor. Çünkü bütün Cancer'lar böyle. Aslında bütün burçlar için öyle tabii ki de. Bütün hepsi böyle. Ama Cancer'da böyle bir ikililik var. Ama Gemini yani ikizlerdeki gibi öyle değil. Cancer çünkü bugün bunu yapar ve bunun hakkında çok şey yaparken ertesi günü başka bir şeye atlar, onu yapar. Duygularına göre hareket ettiği için birazcık şey yapabiliyoruz. Anyways, burası bir astrology channel değil. Gelelim bir diğer kelimene. Bir diğer kelimen de Cancer'lar için suspicious. Şüpheci, şüpheli. Bunun suspicious kelimesinin bir diğer anlamı da skeptic. Skeptic herkese hemen sürekli aniden hop sana inandım, okay I believe you diyemez. Skeptic insanlar sorgularlar ancak ondan sonra belki inanırlar ama aslında inanmazlar. Suspicious ise aynen bir akrep burcu gibi şüpheli ve şüphelenen insanlar diyoruz. Suspicious, şüpheci. Paylaş. You know any Cancers? Hiç yengeç burcu tanıdığın var mı? They love to learn about themselves. Kendilerini öğrenmeye ve kendileri hakkında bilgi sahibi edinmeye bayılır bu insanlar. Eğer Cancer yani yengeç burcu tanıdığın varsa lütfen bu videomu onunla paylaşmayı unutma. Thank you. O zaman bir sonrakine geçelim. Ama yine hatırlatma yapayım. Bu videoyu onlarla paylaşmayı unutma. Thanks. Cancer hakkında bilmen gereken diğer bir kelime de homebody. Body'nin farklı farklı yazılışlarını göreceksin. Bu hiç fark etmez nasıl yazdın. Homebody ev arkadaşı olarak çevriliyor. Hani ev arkadaşı ama evde birlikte kaldığın arkadaş değil de yani evcildir. Evcildirler, tamam mı? Onlarla nereye gidersen orası onun evi olur ya da orasını senin evin yapar, orasına ev yapar, orasına belki bir Taurus gibi çok güzel böyle göze Güzel dokunan şekilde yapmaz ama rahat ettirir seni. Çünkü ne demiştik? Hem nurturing hem de protective. Seni hem korur hem besler hem şey yapar. Yani bildiğin homebody'ler aslında Cancer'lardır. Buddy şuradan inceleyelim. Arkadaş, ahbap, kanki ise homebody de evde takılabileceğin rahat rahat Taurus, boğa burcu gibi mesela. Seni nurture yaparlar, seni beslerler, seni care yaparlar. Yani umursarlar ihtiyaçlarını ya da söylediklerini ya da anlatmaya mı ihtiyacın var ya da karnın mı aç? Bunu care yapıp umursayıp neye ihtiyacın varsa onu tamamlarlar. Hem Taurus, boğa burcu hem de Cancer. Ve evlerini dağıtırsan bu insanların eşyalarına ya da zarar verirsen you will never see them again. Onları bir daha asla görmeyeceksin. Bunu da unutma. This is very important. Sana o kadar ev yaratıyorlar, ev ortamı yaratıp seni rahat ettiriyorlar. Onlara zarar vermeyelim. Thank you. Next. Evet, videomuzun sonuna gelirken seninle şöyle küçük bir summary yapmak istedim. Yani bütün öğrendiklerimizi özetlemek. Kelimelerini şöyle okuyalım, söyleyelim. Nurturing, protective. Bakalım kaç tanesini hatırlıyorsun, okay? Ben söyleyeyim, sonra da sen söyle. Hem de aklına düşün neydi bunlar diye. Yeah? Okay, let's go. Nurturing, protective, compassionate, dependable, loyal, determined, sensitive, supportive, emotionally intelligent, diplomatic, reflective, private, skeptic, secure, insecure, mindful and mindless, gentle and harsh, loving and cold, strong and weak, quiet and chatty or talkative, stable and unstable. Şöyle yapalım, bunlara bir bakalım. Nurturing artık biliyorsun bu videodan sonra. Nurturing demek bildiğin besleyen ve büyüten. Protective, koruyucu, kollayıcı. Compassionate, başkalarının ihtiyaçlarını uzaktan gören, başkalarının ihtiyaçlarına karşı yardım eden, yardımcı olan, şefkatli. Dependable, ona güvenebilirsin. Yani trustworthy gibi ona güvenebilirsin. Güvenilir. Loyal, sadık. Determined, kafasına koyduğunu yapan. Sensitive diğer bir taraftan. Sensitive, hassas. Biliyorsun ki sport yapmak birisini desteklemek. Supportive insanlar da destekleyici. Yani desteğini görebileceğin insanlar. Emotionally intelligent, duygusal entelektüeller. Diplomatic, orta noktayı bulabilir. Reflective, birazcık reflective olmak demek aslında geçmişi fazla düşünen, geçmişe göre kararlar veren reflective. Bir şeyi reflect yapıyorsan geçmişi, past'ini düşünüp Oradan yürüyorsundur. Private özel, yani özel, özeline saygı duyulmasını isteyen private özel, yani özel hayatı private, gözlerden uzak özel. Skeptic her şeye kolay kolay inanmayan. Secure güvenli ve aynı zamanda insecure güvensiz. Kendine olan güven ve güvensizliğinden bahsediyoruz. Mindful ve mindless. Mindful'u artık bu devirde 2025 yılında bilmeyen kalmadı. Biliyorsun işte ben kimim, neler oluyor, aklımdan neler geçiyor, nefesimin, oyumun, buyumun farkında mıyım, kim olduğumun bilmem ne. Ama aynı zamanda da bunlar hem mindful hem mindless. Hem de aynı zamanda umursamazlar.
Yani hem farkındalıkları yüksek, mindful, hem de o kadar umursamazlar, mindless.
Up and down, up and down, up and down. Gentle ve aynı zamanda harsh. Harsh yerine hard kullanamaz mıydım? Harsh yerine tabii ki de hard da kullanabilirdim ama harsh daha böyle güncel bir kelime olduğu için onu kullanmayı tercih ettim. Hem gentle, yumuşak, hem de harsh, sert. Yani onun hangi tarafına denk geleceğini bilmediğin sürece gentle and harsh. Hem loving, sevici, sever, hem loving, sevgi dolu, hem de cold, soğuk tarafları var. Strong, güçlü ve aynı zamanda da weak, zayıf. Strong, güçlü, weak, zayıf. Quiet, sessiz ve aynı zamanda da talkative. Talkative'in diğer bir şeyi de neydi? Chatty. Peki bu neye bağlı? Tabii ki de Cancer, yani yengeç burçlarının moduna bağlı ve sana bağlı. Senin yanında kendini comfortable hissediyorsa talkative. Yok efendim, senin yanında kendisini comfortable hissetmiyorsa quiet. Yani birazcık iş seninle bitiyor. Son olarak da stable ve unstable. Haydi bakalım stable ve unstable da ne demekmiş? Bunu da sen bak, sen sor ChatGPT'ye ya da sen sor Google'a, birazcık da sen bir şeyler yap. Thank you so much for beni dinlediğin için. Çok teşekkür ederim beni dinlediğin için. Burası İngilizcem Şekil, Önümden Çekil ben Podcast. Yaz bana @İngilizcemŞekilPodcast ya da e-mailime yaz ingilizcemşekilönümdençekil@gmail.com. Podcast'imi Spotify'dan dinle. Or böyle YouTube videolarımı biriktir biriktir biriktir, tekrar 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 dinle. Kendine de not defteri almayı please please don't forget. Bana her zaman ulaşabilirsin. Lütfen bekleme. Bugün varız, yarın yokuz. Sor İngilizce sorularını bana, cevaplayalım hepsini. Konuş artık şu İngilizceyi yahu. Bye. See ya. Take care.